Arkadaşlar, sizinle biz bugün Korkunç Öğretmen videosu çekeceğiz. Şimdi yazalım. Yazalım. Merhaba korkunç.
Merhaba.
Korkunç. Korkunç öğretmen. Merhaba korkunç öğretmen. Şimdi galiba yazıyor. Şimdi ne var ne istiyorsun yazdı arkadaşlar. Şimdi biz ona yazalım. Gece akşam 3'te senin oyununu oynadık. Gece akşam yazdık arkadaşlar. Şimdi o yazıyor galiba. Yazıyor. Seni öldüreceğim yazdı. Biz de yazalım niye? Endişeleniyorum biraz. Korkuyorum arkadaşlar. Yazıyor şimdi. Arkadaşlar şimdi arkadaşımı çağırdım. Arkadaşım geldi.
Merhaba arkadaşlar. Korkunç öğretmene yazıyormuş.
Şimdi yazdı ki gece 3'te oyunumu oynadım.
Evet arkadaşlar yazmış.
Şimdi biz ona yazıyoruz. Akşam 3'te. Şimdi yazacağız ki akşam 3'te buluşalım.
3'te
Buluşalım.
Buluşalım mı? Şimdi bunu attık.
Şimdi o galiba yazacak mı? Bakıyoruz.
Bak.
Baktı arkadaşlar. Şimdi o bize yazıyor. Şimdi ne yazdı? Tamam. Nerede yazdı? Şimdi İstanbul'un en büyük parkında yazacağız. <laughs> İstanbul'un neresinde? En büyük parkında. Arkadaşlar sizi demeyi unuttuk. Türkiye'ye kayıttık biz. Türkiye'deyiz şu an. Şimdi korkunç öğretmen yazıyor galiba. Korkunç öğretmen yazıyor şimdi arkadaşlar. Görelim ne yazacak. Tamam yazdı. Şimdi biz ona ne yazacağız? Görelim. Şimdi yazıyoruz. Güle güle yazıyoruz arkadaşlar. Bye bye.